Herkese merhabalar, Damla ben. Sosyal Medya Kampüsü'nün son yüz yüze eğitimini alanlardanım. Şu anda staj dönemimdeyim. Ben de bu eğitime katılmadan önce tabii ki de soru işaretlerim vardı. Acaba nasıl olacak, ne yapacağım diye. Bunun sebebi de çünkü işimden daha yeni ayrılmıştım ve kendime yeni bir kariyer hedefi koymuştum. Yeni bir yol çizmek istiyordum. Onun öncesinde daha farklı yerlerden dijital pazarlama eğitimleri aldım ve onların bana vaat ettiği iş olanakları aslında çöpe gitmişti yani. Onların hiçbiri gerçekleşmemişti ve buraya gelmeden önce de korkuyordum. Acaba yine aynı şeyleri yaşar mıyım diye. Şu anda olduğum konumda bunun ne kadar yanlış olduğunu fark ettim bu düşüncelerimin. Çünkü stajım bitmek üzere. Yani burada aldığımız eğitimin içerikleri o kadar dolu ki yanında gördüğümüz atölye çalışmaları, sonrasında olan staj deneyimi resmen bizi aslında iş hayatına hazırlıyorlar burada. Birebir müşterilerle olduğun kontak, yani bir anda sektörün içerisine giriyorsun aslında eğitimden sonra. O yüzden ben burada olduğum için çok mutluyum ve herkese de benim gibi bu şekilde düşünen ve kendine yeni bir kariyer hedefi seçmek isteyen herkese de Sosyal Medya Kampüsü'nü çok içtenlikle öneririm.